Şampiyon. Kısa tut da başım yanmasın.
Sağ olasın.
<coughs> Alo.
Alo, benim kaptan Şahin.
Aa, şampiyon sen misin gerçekten? Ya şükür sesini duyduk sonunda ya.
Bak fazla vaktim yok. İyisiniz değil mi? Ali iyi mi?
İyi. Ali de işte öyle endişelendi biraz, merak ediyor. Hay Allah ya, keşke o da burada olsaydı, sesini duyardı en azından.
Dur şimdi dur kaptan. Daha mühim bir mesele var benim sana diyeceğim.
Hayırdır şampiyon, şimdi korkutma beni ya.
Bak Ali'ye bir zarar verebilirler. Onun için Ali'yi onlardan uzak tutman lazım. Başına bir iş açmaması lazım. Bu yüzden de Ali'yi o kızdan uzak tutman şart.
Eyvallah. <clears throat> O iş biraz zor gibi sanki.
Bak kaptan, bu heriflerin şakası yok. Ben kendimi geçtim. Hapis mapis gözümü korkutmaz artık ama aklım Ali'de, peşini bırakmayacaklar.
Anladım. Evet. Neyse sen böyle kötü şeyleri düşünüp sıkıntıya sokma kendini ya.
Bak dinle beni kaptan. Ne gerekiyorsa yap. Yani gerekiyorsa al götür onu buralardan. İzinizi bulamasınlar.
Ya şampiyon, nasıl götüreyim ya? Şimdi tam babasına kavuşacağı sırada. Belki seni erken çıkarırlar oradan, bırakırlar yani ha. Sonra sen çıkınca hep beraber gideriz. Olmaz mı?
Tamam kaptan, bak kapatmam lazım. Ali sana emanet. Dikkat edin. Eyvallah, sağ olasın.
Gözün aydın şampiyon. Hayrı çıkıyor. Kalk hadi bir payrı.
Vay, benim tatil bitti demek. Bundan sonra hep beraberiz şampiyon. Dükkana da geleceğim inşallah. Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah.
Hadi gidelim baba.
Ya yani ya özel bir şey yapamaz mısınız? Yani 2 dakika görsek.
Avukat dışında kimseyle görüşemez. Israr etmeyin.
Peki bari siz verin temiz çamaşırları kendine.
Tabii ki vereyim kendisine.
Peki yani daha ne kadar kalacak?
Mahkeme kadar burada.
Hadi ben kaçtım, Allah'a emanet. Şşş. Lan sen beni mi takip ediyorsun lan?
Ya bir sen eksiktin.
Oğlum sen ne musallat oldun lan bana?
Ne istiyorsun?
Kendinize gelin.
Ne istiyorsun?
Gel dışarı göstereyim oğlum.
Hadi göster.
Gel dışarı göster.
Göster hadi.
Oğlum çıkışta bekliyorum. Ben sana o dansözü göstereceğim.
Hadi kardeşim.
Geliyorum, geliyorum.
Hadi kardeşim.
Ay ama yeter. Kimsin kardeşim sen ya? Yürü git işine, kimsin sen ya?
Tamam Nesrin abla.
Rahat bırak çocuğu.
Lan oğlum hem gül gibi manitan var hem benim kardeşime musallat oluyorsun. Sen ne ayaksın oğlum?
Ya
Sen kafayı mı yedin ha? Sen ne kullanıyorsun? Uçmuşsun sen. Ne kullanıyorsun ha?
Ablam mı lan?
Ne?
Sana ne ya? Sana ne? Sana ne? Sana ne?
Hadi kardeşim.
Tamam, tamam, tamam Nesrin abla.
Lan oğlum bak bir daha karşıma çıkma, seni çitlemeyeyim. Haberin olsun.
Hadi kardeşim.
Git ya, git.
Bu
Hadi kardeşim.
Hadi.
Tamam.
Deliye bak ya. Kim bu, sen bunu nereden tanıyorsun ya?
Yani ne bileyim, tanımıyorum ya. Habire karşıma çıkıyor manyağın teki.
Ali bu... Bak bu az buz şey olay değil dün gece olan da. Gelmişken hadi burada.
Ya bak, Nesrin abla konuştuk bunu.
Tamam peki iyi tamam.
Benim avukat falan bulmam lazım.
Ben de var. Dur aklımda da bir numarasını bulmam lazım. Bir tanıdık var.
Dediğim gibi Tekin Bey'in onayı olmadan mümkün değil. İstediğiniz meblağ çok yüksek.
Krediyle vakit kaybetmek istemedim de.
Üzgünüm.
Peki teşekkürler. Kaydın bir kopyası var elimde. Tekin Mirkelamoğlu'nun izlemesini istemiyorsan 50 bini hazır et. Haber bekle. Şerefsiz. Sonunda indirdim maskeni demek.
Alo.
Mahvoldun oğlum sen, bittin bittin. İşte şimdi yanlışın büyüğünü yaptın.
Ne o? Dün akşam hırsını alamadın mı? Bekle sen bekle. Sana da gelecek sırası, bekle.
Bir kopya daha çıkar. Hadi bakalım damat efendi. Pamuk eller cebe.
Ne zaman arayacakmış bu avukat? Ben sıkıldım ha.
Arar şimdi.
Sağ ol.
Bu arada sana geçmiş olsun diyemedim.
Anlamadım. Ne oldu?
Dün gece mahallede.
Bir sarhoş vardı da laf etti, onunla dalaştık.
Aman gözünü seveyim, bulaşmayın böyle şeyler ya. Bir huzurlu günümüz olsun.
Evet ya.
Lan ya. Şu Şahin hapisten çıkalı 2 ay oldu olmadı. Adam dertlerle uğraşmaktan başını kaldırıp bir gökyüzüne bile bakamadı ya. Haksızlık bu be.
Tamam anne bak merak etme. Tamam mı? Onu kurtaracağım oradan. Yani salonunu da kurtaracağım. Bütün borçlarını da ödeyeceğim. Her şeyi halledeceğim. Merak etme.
Bir daha gitmeyeceksin oraya, tamam mı? Eğer bir daha gidecek olursan yemin ediyorum seni pataklarım. Söz vereceksin bana. Sakın o adama gidip paranı almaya kalkma.
Hah. Avukat arıyor. Buyurun Erdem Bey, dinliyorum.
Ben yardım etmek istedim.
Bak bizden uzak durman en büyük yardım olur. Anladın mı? Babanın Ali'ye neler yaptığını gördük. Eğer ondan uzak durmazsan ona daha büyük bir zarar verebilir.
Tamam. Şikayetimi geri alacağım. Ama bir şartla. Her şey eskisi gibi olacak. Bittin sen. Bittin.
Derincim, belki de eve dönmenin vakti gelmiştir artık ha? Belki de hepimiz için en doğrusu budur.
Kim? Ha, konuş! Tekin Mirkelamoğlu!
Peki. Peki, anladım. Tamam, çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Ne diyor peki?
Kısa ve net konuştu. Şikayet geri alınmazsa, yani mahkemeye eğer çıkarsa diyor, tahliyesi yanar, hapse geri döner, bir daha da çıkması zor diyor.
Bir daha göremeyecek miyim şampiyonu?
Yani şimdi tek çare...
Ne oldu?
Bu çocuk ben miyim? Sen benim babam mısın? Sen benim babam mısın? Hayır. Nasıl olur? Olamaz. Yalan söylüyorsunuz, olamaz.
Ay oğlum.
Hayır, sen değilsin o.
Oğlum.
Ya yalan söylüyorsunuz, olamaz. Nereden uyduruyorsunuz? Nereden uyduruyorsunuz ha? Ya neden böyle bir şey yapıyorsunuz bana?
Kabul etmek kolay değil biliyorum.
Hayır, hayır, bırak, bırak. Hayır. Bu çocuk. Bu ben değilim. Sen benim babam değilsin. Sen benim babam değilsin.
Siz neden bunu yapıyorsunuz bana ha? Ha? Ya neden bunu bana yaşatıyorsunuz? Ha?
Ali oğlum.
Bırak, bırak, hayır, hayır. Hayır. Peki sen benim babamsan o zaman annemi öldüren adam kimdi?
Oğlum. Sakin ol, anlatacağız ya.
Ya ne sakin olacağım ha? Nasıl sakin olabilirim söyle bana. Ne sakin olacağım? Ha? Ya nasıl bir yalan içindeyim ben? Bu nasıl bir yalandı? Bir insanın hayatta her şeyi bildiği yalan mı olur? Ya herkes bir yalan söyler.
Bütün suç benim.
Sus, sus anne. Senden hiçbir şey duymak istemiyorum.
Ali bir sakin ol, otur şuraya.
Sus, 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 sus. Cevap ver bana. Cevap ver bana. O adam kimdi?
O annenin kocasıydı.
Ya. Yani senin yüzünden annemi öldürdüm. Sen de annemi. Annem senin yüzünden öldü. Annemin de katili sensin.
Ali oğlum gel buraya otur. Anlatacağız her şeyi.
Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Ben artık masal falan dinlemek istemiyorum senden.
Ali.
Yapma Ali, gitme.
Benim bir suçum yoktu. Tüm bunları yaşatmaya hakkınız yoktu. İkinizin de. Hayatım boyunca çektiğim acı. Acı değilmiş meğer.
Ali! Oğlum Ali yalvarırım gitme, dur bak dinle. Şampiyon baban perişan oldu. Bir dinle.
Benim babam olmadı hiç. Yoktu. Bugüne kadar hiç kimsem yoktu. Ve olmasın da. İstemiyorum.
Hep bundan korktum anne. Buldum derken kaybetmekten korktum hep.
Selamun aleyküm Şileli.
Ali abi.
Ne baksana be! Eceline mi susadın? Ali? Ali iyi misin? Hadi kalk bakalım. Ha, hiçbir şeyin yok. İyisin, iyisin.
Ali! Ali iyi misin? İyi misin anneciğim?
Korkma, iyi bir şey yok.
Hadi anneciğim git sen çocuklarla oyna.
Ne yapıyorsun sen? Bizi mi takip ediyorsun?
Ali benim oğlum değil mi?
Hayır, nasıl böyle bir şey düşünürsün?
Elif, yüzüme bak. O herifle evlendiğinde benim çocuğuma hamileydin. Oğlumu alacağım onun elinden.
Sakın.
İkinizi de çekip alacağım elinden. Benim olanları alacağım Elif.
Öğrenirse öldürür beni. Beni de Ali'yi de öldürür. Yalvarırım sana, yapma böyle bir şey. Sen Mithat'ın ne kadar canavar ruhlu olduğunu bilmiyorsun. Yaşatmaz bizi Şahin. Hepimizi öldürür. Ali'yi öldürür. Yalvarırım sana.
Korkma, bir şey yapamaz o. Oğlumun onunla büyümesine müsaade etmeyeceğim. İkinizi de alacağım elinden. Korkma, güven bana.
Merhaba.
Merhaba.
Ben iş arıyorum da gemiciyim. Ben bayağı deneyimliyim. Hayatım boyunca gemilerde çalıştım. Yani makine dairesinden tutun mutfağa kadar her işi yaparım.
İyi de adama ihtiyacımız yok.
Bakın benim gerçekten işe ihtiyacım var.
Haftaya uğrarsan belki.
Ya o kadar vaktim yok benim. Yani dışarıdaki arkadaşlar bu gece bir geminin hareket edeceğini söylediler de. Yani onunla bir iş olsa olmaz mı?
İmkansız.
Ya lütfen benim bu gece o gemiye binmem lazım.
Yok diyoruz kardeşim. Laftan anlamıyor musun?
Ya. Anladım. Sağ ol.